Hepinize selamlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ipek gibi dokusuyla tam kıvamında ve tam ölçülü helva tarifi veriyorum. Detayları kaçırmamak için lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Şimdi sizleri bekletmeden hemen yapılışına başlayacağım. Ondan önce eğer kanalıma hala abone değilseniz tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabileceğinizi hatırlatmak isterim. Beğeni ve yorum yaparak bana destek olursanız da ayrıca çok sevinirim. Hemen şerbeti hazırlamakla başlıyorum. Uygun bir sos tenceresinin içerisine bir su bardağı süt, bir su bardağı suyu alıyorum. iki su bardağına yakın toz şeker kullanacağım. Ee, isterseniz damak zevkinize göre şeker miktarını azaltıp artırabilirsiniz. Su ve sütte kullandığım bardak ölçüsü iki yüz elli mililitre. Şeker eriyinceye kadar ısıtıyorum. Sadece ılık olacak şekilde ısıtıyorum. Daha kolay şekerin erimesini sağlıyorum ve kenara bırakıyorum şerbeti. Uygun ve derin bir tavanın içerisine yüz otuz gram tereyağını aldım. Ocağın altını açtım. Bir çay bardağı sıvı yağını ekliyorum ve tereyağının erimesini bekliyorum. Ocağı orta ateşte açtım. Şu anda orta ateşte tereyağımız eriyor. Tereyağı yakmayalım, dikkat edelim. Rengi dönmeden hemen iki su bardağı unu da ekledim. Helva için bu aşama çok önemli. Ee, sabırla başında bekleyip karıştırarak renginin dönmesini sağlayacağız. Ocağın ateşini lütfen yükseltmeyin. Ee, süreyi hızlandırmayın. Böyle sabırla güzelce karıştıralım. Bu aşamada hamurumuz biraz katı gibi durabilir. Bizler kavurmaya devam ettikçe sıvılaşacaktır ve e, helva ne kadar sıvı olursa, yani kavururken e, ne kadar sıvı kıvamdaysa o kadar lezzetli ve parlak olur. Daha ipeksi bir dokusu olur. Mümkün olduğu kadar ununuzu çok fazla eklemeyin. Yağ miktarı fazla oldu, ben biraz daha un ekleyeyim demeyin lütfen. Kenarlardan mutlaka sıyıralım. Özellikle kenarları çok çabuk yanıyor. Yaklaşık on beş ya da on yedi dakika arasında orta ateşte kavurdum. Tabii e, kullandığınız ocağın ateşine göre bu süre değişebilir. Hatta bu süre biraz daha uzayabilir. Karamel rengi alıncaya kadar karıştırmaya devam ediyorum. Bakın şu an e, kıvamı tamamen sıvılaştı. Helvanın kıvamını veren şu kıvamdır. Lütfen e, daha fazla un ekleyip de kıvamını koyulaştırmayın, katılaştırmayın. Çok fazla kavurmayalım, rengini çok fazla da siyahlaştırmayalım.
Açık karamel rengi alınca üzerine ılık şerbeti dökelim. Yavaş yavaş dökelim ve bu aşamada e, ocağın altını kapatabiliriz. Tencerenin ısısıyla zaten e, kendini çekecektir. Ben döküm tava kullanmıştım. Bu aşamadan sonra hiç ocağın altını açmadım. Eğer teflon tava ya da çelik tava kullanacaksanız sonlara doğru eğer e, şerbetin tam çekmediyse bir iki dakikalığına ocağın altını açabilirsiniz. Şerbeti ilk döktüğünüzde helvada böyle topaklanmalar olabilir. Gayet normal, hiç merak etmeyin. Sizler karıştırdıkça o topaklar yok olacaktır. Dikkat edelim bu aşamada kendimizi de yakmayalım. Böyle fokurdadıkça fokurdamalar yüzünüze, elinize gelebilir. Lütfen dikkat edin bu aşamada. Bu aşamada da sabırla karıştırmaya devam ediyoruz. Karıştırdıkça topaklar kayboluyor. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve kanalıma hala abone değilseniz tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bu arada videonun başında da hatırlatmıştım. Tekrar hatırlatmak istedim. Tarifimde kullanmış olduğum malzemeleri ölçüleriyle birlikte açıklama kısmına yazıyor olacağım. Dilerseniz oradan bakıp faydalanabilirsiniz. Karıştırma işlemini tamamladım. Gördüğünüz gibi pürüzsüz, ipek gibi bir dokusu oldu. Ben hiç dinlendirmeden hemen şekil veriyorum. Eğer e, daha böyle çekmiş bir helva istiyorsanız dinlendirebilirsiniz. Bir on dakika on beş dakika dinlendirirseniz daha güzel çekecektir. Ama biz kıvamını bu şekilde sevdiğimiz için hemen sıcağı sıcağına şekil veriyorum ve sıcağı sıcağına tüketiyoruz. Aklıma gelen bütün detayları sizlerle paylaştım. Yine de arada unuttuğum ya da atladığım bir şey varsa ya da sizlerin tarifle ilgili merak ettikleriniz varsa yorum kısmından yazarak bana iletebilirsiniz. Ben gördükçe mutlaka dönüş yapıyorum. Ben dondurma kaşığı ile şekil verdim. İsterseniz iki tane yemek kaşığı arasında da eski usul şekil verebilirsiniz. Böyle çok daha pratik ve şekilli oldu. Süslemesi tamamen size kalmış. Daha lezzetli ve daha güzel görünmesi için ben Antep fıstığı kullandım. Dilerseniz sade de servis yapabilirsiniz. Şimdi sizlere iç dokusunu da göstereceğim ve videomu bitireceğim. İnşallah tarifimi dener ve sonuçtan memnun kalırsınız. Güzel dönüşlerinizi ve güzel yorumlarınızı bekliyorum. Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka güzel bir tarifte tekrar görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.